Rocky henüz buraya varmadı. O gelmeden önce hemen yılanı halletmek zorundayız. Hepiniz gidin ve konağı arayın. Bunun anlamı o zaten şu an burada. Çoktan gelmiş. Şeşnak mabedinde. Hadi. Sonunda seni buldum. Sadece sen değil. Ecelin de buraya geldi.
Geçen gün sana dokunduğumda şoklanmıştım. Senin koruma kalkanın olduğunu o zaman anladım. Ama bugün o yok. Yani bugün öleceksin. Bugün sen öleceksin. Ah! Peki neden öleceğini bilmek ister misin? Çünkü sen hepimizin düşmanı Shivangi'yi destekledin.
Evet. Şimdi geriye sadece Shivangi kaldı. Shivangi'nin işi bitecek artık.
Onun kaderinde ellerimde ölmek yazılı. Hadi seni buradan çıkaralım. Rocky bu taraftan. Tak tak diyarından geliyor. Bu fırtına onu durdurmuş olmalı.
Rocky Taktak klanına mı gitti?
Hadi.
Yılan! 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 Yılan uyan lütfen. Ne oldu sana? Yılan sana kim yaptı bunu? Kim yaptı?
Rocky. Yamini.
Hayır.
Sesha.
Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Rocky.
Hayır, iyileşeceksin.
Yamini. Shivangi. Seni çok seviyor.
Ne? Söyle, ne diyorsun? Bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Şeşnak? Hayır yılan! Aç gözlerini! Aç dedim sana, aç! Hayır, hayır! Hayır! Sen Şeş klanından Şeşnak'sın. Öyleyse ben gittikten sonra burada neler olduğunu göster. Bana gözlerinle göster.
Peki neden öleceğini bilmek ister misin? Çünkü sen hepimizin düşmanı Shivangi'yi destekledin.
Efendim? Yamini ve diğerlerini kontrol etmek için eve gitmiştim ama evde hiç kimse yok. Cadunat'ın mağarasına da baktım. Orada da kimse yoktu ve yılan hala Taktak klanından dönmedi. Çok korkuyorum efendim. Yılana zarar vermemiş olmaları için sürekli dua ediyorum. Yılan Taktak diyarından Pançnir konağına nasıl gitmiş olabilir ki? Üstelik mabede de gitmiş. Bu o. Bundan eminim.
Nereye gidiyorsun?
Onu kurtarmaya.
Ben de seninle geliyorum, hadi.
Peder, burası yılanı gördüğümüz yer. Ama burada kimse yok.
Öyleyse nereye gitti? Yılanın cesedi nereye kayboldu?
Siz Tanrı'nın bilge kulusunuz. Siz Şeşnaksınız. Lütfen gösterin.
Onu kim öldürmüş o zaman?
Rocky. Rocky yılanı öldürdü. Demek o insanlar sana da öldürmeyi öğretti. Biz yılanlar katilleri cezalandırırız. Masumları katletmeyiz. Bugün masum birinin canını aldın Rocky. Benden bu kadar nefret ettiysen keşke beni öldürseydin. Neden beni öldürmedin Rocky? Neden bunu yapmadın? Neden masum bir canı aldın? Sırf bana yardım ettiği için mi yani? Beni yalancı sanıyorsun değil mi? Ailene asılsız suçlamalarda bulunuyor. Tamam, hiçbir şeyi kanıtlamak istemiyorum artık. Beni öldürmek istiyorsun. İşte karşında duruyorum. Öyleyse öldür beni. Bu aşk ve nefret hikayesini tam burada bitir artık. Annemin hikayesi tam bu konakta başlamıştı. Meğer bugün yine bu konakta sona erecekmiş. Öldür beni Rocky, sana öldür dedim.
चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से तेरी मोहब्बत।
O kanlı ellerinde bana dokunma, sakın dokunma. Yılanı neden öldürdün Rocky? Yılanı neden öldürdün? Nasıl yaptın bunu?
Shivangi...
Nasıl yaptın?
Ama biz ateşteki yansımada senin ölü bedenine rastlamıştık.
Evet Bilge, yılan ölmüştü. Sonra yılan. Bu senin suçun değildi. Sen haklıydın. Her söylediğinde haklıydın. Ama nasıl bilmiyorum. Senin sadece bir kere değil, çok kez canını yaktım, kalbini kırdım. Tekrar tekrar, tekrar tekrar yaktım canını. Ne olur affet beni Shivangi. Lütfen beni affet. Shivangi, seni çok seviyorum. Ve senden nasıl bu kadar nefret etmişim aklım almıyor.
O senin nefretin değildir Rocky. İçinde bulunduğumuz şartlar böyleydi. Başka ne yapabilirdim? Ama artık her şeyi bildiğine göre benimlesin, öyle değil mi? Rocky, eğer yılan kristali Tak Tak klanına geçerse tüm Şeş klanını yakıp kül ederler.
Bunun olmasına izin vermem. Asla.
Sen haklıydın Shivangi. İntikam hikayen de gerçek. Ama tamamlanmamıştı. Ve artık ben seninleyim. Şimdi ve sonsuza kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.